Belki görmedin olan duygularımı, belki gösteremedim sana. Bil ki bitmedi ümitlerim, bil ki sen varsın sol yanımda. Bil ki bitmedi ümitlerim, bil ki sen varsın sol yanımda. Sanki hiç sevmemiş gibisin, sanki inanmıyorsun bana. Bil ki bitmedi hayallerim, hep yaşayacaksın sol yanımda. Bil ki bitmedi hayallerim, hep yaşayacaksın sol yanımda. Beni sen yaraladın, kaderimle oynadın, kafam almıyor senden başka. Derin oldum sanırım, geri dön yalvarırım, yine gel elimi tut, senin sevgin başka. Beni sen yaraladın, kaderimle oynadın, kafam almıyor senden başka. Derin oldum sanırım, geri dön yalvarırım, yine gel elimi tut, senin sevgin başka.